Ay dur dur. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. <laughs> Merhaba. Görmeseniz de.
Merhaba.
Gerçekten simsiyah. Şimdi çekiyorum.
Tadı çok güzel bu arada.
Püre yiyor.
Böyle muhallebi gibi bir şey yapardı.
Bebek püresi.
İçine de
Tadı çok güzel ama.
Kim anlatmak ister?
Evet, şimdi Prag'a gidiyoruz. <laughs> Trendeyiz. 4 saat yolumuz var. Orada aktarmak için de 40 dakikamız falan var galiba.
Umarız.
20 dakika yürümemiz gerekiyor.
Nasıl kahve istediğini de anlat.
Sen anlat onu, sen çok sevdin.
Anlatıyor muyum?
Herkes ne kadar hevesli.
Adama kahve sordu ilk gelen.
Merhaba arkadaşlar.
İşte adam da 3,5 dedi. Alkım da zloty mi dedi. Adam, hayır euro yaptı.
Prag'a gidiyoruz.
Prag'a gidiyoruz ama Alkım her şey hikayeyi anlatayım mesela. Bir açıdan da çok komik çünkü zloty yani çok düşük bir para birimi var. 3,5 zloty 20 cent. <laughs> Bir de Ya 50 cent.
20 cent olabilirdi kahve.
Bir de biz şeye gidiyoruz.
Çok düşük aslında değil mi?
Biz Çekya'ya gidiyoruz ama zloty şey parası, Polonya parası.
Merhaba arkadaşlar, şu anda Brüj'e gidiyoruz, trendeyiz. Bir gece kalıp ondan sonra Gent'e geçeceğiz, ondan sonra Brüksel'e geçeceğiz.
Hayır.
Bunu söylemişti.
Gent'e gidiyoruz.
Hadi yine sorayım.
Tabii ki yemeğiyle.
Siz ne yaptınız?
Mutlu. Aç.
Neredeyiz?
Praha.
Ya bir şey diyeceğim, ben Brüksel'de Fransızca konuşuluyor zannediyordum.
Anlat. Güzel değil çok. Son. Hayır <laughs> ya, yemek değil.
Nerede olduğumuz çok güzel.
Epey çok
Yeah.
Karnı acıktı.
Tertemiz.
Saatimiz var 17.46. Hızlı olun. Prag sokakları. Ne yaptın?
Niye? Sen niye aklına gelmedi?
Şimdilerim.
Spor Fest'te hangisini dağıtıyorlardı? Uno. Uno Cross.
Çok seviyorum ama 10 tanesini bir gün aynı anda yedim ve bütün midem
Sonra bir daha
Kim bilir ne
Ben böyle alırım.
Benim bir şeyler fark etmiyor.
Sıklarsa Poreba'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Gent'te görüşürüz.
O zaman
Bir alayım.
Bir tane yere geldik şu anda ama yemek yokmuş. Çok aç olduğumuz için yemeğe koştuk ama böyle bir diskosu var. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
<laughs> Yemek olmadığı için geri çıktık. Çantam kapalı mı?
Çantam kapalı. Hemen söylüyorum. Bu konuda paranoyaklaşmaya başladım. Kapalı mı? Çantam kapalı mı? Alkım. Bakar mısın?
Neden ama nedenini de söyle. Nedenini anlatıyordum. O kadar çok hırsızlık oldu ki herkes o kadar çok şeyini çaldırdı ki etrafında. Artık ben de sürekli çantam açık sanıyorum ya da hissediyorum. Berlin'in kötü şeylerini anlatmıyorum aslında.
Merhaba. Saat 9.30. Ünlü Bruges gözlemesini arıyoruz ama daha bulamadık.
Bence bir şey yemeyelim bu akşam.
Enteresan bakış açısı.
Eve gidip uyuyalım.
Alkım'ın birası, ay bira, canım o kadar çok bira istiyor ki Alkım'ın birası diyorum, bavulu.
Ben de.
Evet, tamam.
Evet, var mı?
Bye.
Yiyebiliriz.
O zaman pizzacılar. Şömine var minicik. Şöm yani şöm.
Ben buranın beyaz ışığını sevmedim. Bu ikisinden birinde oturmak istiyorum. Tamam, ben büyük masayla
Hangisi benim?
Selfie çekiyor mu?
Şu an
Şu an video çekiyor.
Aynen.
Geldik otelimize, çok güzel, çok beğendik. Yorulduk yolda biraz. Ama olsun.
Gizem sizce burayı yeşil diye mi seçmiş? Ich bin Alkim.
Çeksene kendini.
Çekiyorum şu an, bayağı yanıyorum.
<laughs> Dekoratif amaçlı kalmış sanırım.
Sizi çekiyorum ama ben zıplıyorum. <laughs> Neden bilmiyorum.
Çok komik ya, şey yapıyoruz.
Onur, günaydın. Kızlar artı Efe. Efe'nin uyandığını gördüm. Günaydın. <laughs> Bunlardan ses var mı?
Başta.
Günaydın. <laughs> Günaydın. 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 Hep istediğimi kesebilirim videodan. Bu çok iyi bir şey. Günaydın. Yaşasın. Burada böyle ne kadar güzel güneş olacak galiba. Yine geldiğimiz yere gidip hatta oraya geçeceğiz sanırım. Oh, her yerde de ayna var. Sabah uyandığımızda kendimizi bu kadar <laughs> görmesek daha iyiydi. Sözlü. Aa, burada da ben. Gerçekten gece geldiğimizde tekiz sanıyordum. Ama gerçekten tek değilmişiz.
Gene aynen.
Evet gerçekten giyecek.
Evet, kahvaltı odasına girdik. Bunlar hepimizin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir de asıl şunu göstermek istiyorum. Şurası çok güzel. <laughs> Ne istedin? Canım neyi bekliyorsun orada?
Bence bitti ama hala ötüyor.
Bırak o kendi işlemi yapıyordur. Merhaba. Bakın şimdi benim altım kırmızı. Kimle pişti oldum tahmin edin. Bakın. Onur da kırmızı.
Kırmızı team.
<laughs> Çok güzel oldu.
Say hi to my YouTube channel.
Say hi.
Hi.
Can. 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 İyi sen? İyiyim ben. Ne oldu? Bir tane pist açık gözüküyor şu an sadece. Aa, nehir var. Göl mü o ne?
Oraya yüzelim.
<laughs> Kayamıyorsak yüzelim. Kayakları kiraladık.
Evet.
Aa, sadece biz kiraladığımız için <laughs>
Bikini giyerken bile o kadar yoruldum.
15 euroya 3 günlük kayak kiraladık.
Evet arkadaşlar, Polonya'ya gelin.
Neydi o yukarı çıkılan şeyin adı ne? Teleferik. Telesiyeş. Telesik. Fransızcasını söyle. Telesik.
La Telesier.
<laughs> Tamam işte. Onlarla çıkabiliyormuşuz. Ay, ayakkabıları odaya bıraktık. Kaymaya gideceğiz. İş artık. Bir günlük kiraladık şeyi. Yarın, ay. Yarın hava kötü olur da şey yapamayız diye. Uy, uy. Hello.
Keyboard.
Hazırız.
Yay! Yay!
<laughs> At at at. Ay bir dakika.
Ay.
Hatta sandviç
İngilizce de konuşuyor her şeydeki çok güzel. French fries.
10 10. Alabilir miyim? Orada bir böyle bir çok az çantası.
Around 4.
Gizem'in vlogunu ele geçirdim. Oley!
Ne olsun?
Fikirlerini söyle, neler
Çok güzel. Her şey harika. Dağlar, temiz hava. Çok iyi.
Sadece biraz pistler kapalı.
Biraz pistler kapalı ama o da olur.
Evet.
Sizlerle olmak çok güzel. Bu benim ilk YouTube videom.
Hello. Eve geldik. Bunun şarjı bitti. Şimdi gidip marketten bir şeyler alacağız. Son takılmalık. Bir de yemeğe gidiyoruz, evet.
<laughs> Açlar ve aç olmayanlar.
<laughs>
Ya da alkole açlar mı?
<laughs> Önceliklere göre sıraladık biraz.
Sığılır mı 4 kişi? Nasıl? Tamam. Kay biraz kay.
Hello.
Hi. Nereye arkadaşlar?
Açız.
Yemek
yiyeceğiz.
Nereye?
O zaman çüz. Ben arkadaşımla gidiyorum. Anahtarı almıyorum. 124. Uyudu mu?
Uyumasın.
Kızlar partileyecek.
Demiyor. <laughs> Hey, ben Gizem'i çok seviyorum gerçekten.
Dur seni de çekelim ya.
Gizem çok tatlı. Size kimse Gizem'i anlatmıyor.
Evet, size şimdi kameraların arkasını gösteriyoruz. Asla asla yeterince şey verilmez. Buyurun. Bir dakika, niye kendimi almaya çalışıyorum?
Ben ve arkadaşım.
Ve İdil.
Hadi aynaya geçin.
Ben burada poz vereyim. I know it's sexy girl. Yeah. I know, I know.
Şeyleri alacağız.
I was paid. Ha.
En sevdiğim şeyi yaptım. Tutup öncesi.
125.
Biz mi çalındık? Ay.
Gel gel bunu
Gelmek ister misiniz?
Ne olur bunu çek.
Kızlar Efe'yi nasıl çektim bir bilseniz. Yok. İkisi arası.
Nasıl yarım çıplak?
<laughs> Ya wow İdil ya, bu zekayı nereden aldın ya?
Yerlisin. Bir sınıfta 500 yaptım. 500 yalnız. 500 yaptım.
500. <laughs>
Gizem Sana bırak ya Gizem abi.
Işıklarımızı kapatsaydık.
Climate change.
Ben hep kapatırım.
Climate changes.
Sana Allah belamı versin hep kapatırım.
It changes every day.
Muslukları da kapatırım. Açık musluk. <laughs> Açık musluk mu olur?
Muslukları açık bırakırım.
Gizem'in evine gittim, ışık açıktı kapattım. Açık kaloriferleri.
Böyle kapatıyorum ki eve su basmasın.
Mesela ben hiç kalorifer açmam. Bu kız kalorifer açar, ben hiç kalorifer falan açmam. Hep soğukta otururum.
Evet.
Of.
Bir kere sen dünyaya çok zararlısın.
Climate change.
Sürekli geziyorsun.
Of, siz et yiyorsunuz, susun.
Et yiyor. Ben et yemem, ben sucuk yerim.
<laughs> Sen et tamam, özür dilerim. Efe bugün bir tavuk yedi.
O da et.
5 tavuk yedi.
Biz ne yedik? Risotto. Soğan yedik biz. Hücresi gelişmemiş. Sinir sistemi yok.
Sensiz olamadım. İşte kuzu kuzu geldim bile değil.
Cemil abi.
Çaldın beni benden. Hızlı gidersek bağırır mısın?
Yes. Şu an zirveye çıkıyoruz. Çok soğuk. Çok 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 soğuk. Çok beğendim.
Ama çok güzel.
Kıyafetinizi çok beğendim. Çok çok. Şu manzarayı bilmiyorum. Şu an GoPro ne çekiyor?